Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte O S M'yi yeniden tekrar nasıl nasıl getireceğiz? Yani silip yükleyince yine aynı hesap geliyor. O hesabı nasıl baştan başlatabilirsiniz onu göstereceğim. Bu arada bu benim ilk videom. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi kafadan bir tane takım seçelim hemen Türkiye'den. Mesela hemen Sivasspor diyelim. Yazalım kafadan bir şey. Yusuf Altre seç diyelim. Kontrat, kontratımız imzalandı. Şimdi şimdi burada, bunu tekrar baştan nasıl yapacaksınız onu göstereceğim. Çıkacaksınız uygulamadan. Ayarlar diyeceksiniz. Uygulama, uygulamalar ve bildirimlerden O S M'ye basacaksınız. Depolama, depolamalarını temizle diyoruz. Bu temizleniyor. Şimdi çıkıp tekrar O S M'ye giriyoruz. Baştan başladı arkadaşlar. Şimdi evet, baştan başladı. Buradan da tekrar baştan başlayıp yapabilirsiniz. Görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın diyorum.